Bodrum Futbol Kulübü'nün Fenerbahçe ile oynayacağı maç öncesinde futbolcular ve teknik heyetle bir araya gelen taraftarlar çiçek ve baklava ikramında bulundu.
The photographer.
Bodrum Futbol Kulübü Cuma akşamı saat yirmi otuzda Fenerbahçe'yi konuk edecek. Müsabakanın hazırlıklarını Bodrum İlçe Stadı'nda yaptıkları antrenmanla sürdüren Yeşil Beyazlıların ziyaretçileri vardı. Bodrumspor bin dokuz yüz otuz bir Taraftarlar Derneği Başkanı Tamer Yaman ve Asi Tayfa Taraftar Grubu Lideri Doğan Yıldırım'la taraftarlar antrenmanı ziyaret ederek futbolcular ve teknik heyetle bir araya geldi, çiçek ve baklava ikram etti. Meşaleler yakan taraftarlar özellikle teknik direktör Jose Morais'e tezahürat yaptı. Taraftara teşekkür eden teknik direktör Jose Morais şöyle konuştu.
You know, guys, that nothing is easy,
Yani hiçbir şey kolay değil. Kolay olmadığını biliyorsunuz.
and we are all like you are making your effort to support the team in every moment.
Verdiğimiz mücadelenin. Sizler gibi, sizin takıma verdiğiniz efor gibi, takıma verdiğiniz destek gibi bizler de zor bir şekilde çalışıyoruz.
We, we are also working hard, you know, to make everybody proud of the city and of the football of the city, you know.
Sıkı çalışıyoruz. Herkesi gururlandırmak için, şehri gururlandırabilmek için
We want to see this club in the future, you know, with different conditions, with a different stadium, where you can see quality football in the future, you know.
bu kulübü gelecekte da- daha iyi yerlerde, daha iyi bir stadyumla beraber görmek isteriz. Ve gelecekte de iyi kaliteli futbol oynayan bir ekip olarak
Also, we will do as much as we can, you know, in order to win the points and the games that we need to win.
biz elimizden gelenin fazlasını yapacağız. Puanlar kazanmak, maçlar kazanmak için ki bunlara da ihtiyacımız var.
I will ask you
Sizden ricam, sizden isteğim,
if, if it was for me, none of your kids, you that are fathers, if we criticize,
sizin baba, çocuğunuz olunuz babalar, onu eleştirirseniz
we cannot, we have to support our kid in order for him to grow up with confidence, for him to be a big man.
çocuklarımıza destek vermeliyiz eleştirmektense. Onların büyümesi için, güvenli bir şekilde yetişebilmesi için, büyük adam olabilmeleri için.
If we don't give him this confidence,
Eğer ona bu güveni vermezsek çocuklarımıza
he will not succeed, because he needs your support.
o başarılı bir insan haline dönüşemez. Çünkü sizin ebeveynlerin desteğine ihtiyacı var.
The same as everybody here.
Buradaki herkes için de aynı durum geçerli.
Sometimes, sometimes we want to do, but things they don't happen because the, the confidence is not there.
Bazen bazı şeyleri yapmak istiyoruz, belki olmuyor maç içinde. Orada belki o anda o güven olmayabiliyor.
But if you keep pushing, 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 then we have the obligation to make the confidence come up, because your energy is giving us this power.
Ama siz bizi zorlarsanız olumlu yönde so- biz kendimizi güveni kazanmaya zorunlu hissederiz. Çünkü sizin enerjiniz bize bu gücü verecektir.
And I honestly, I ask you for this.
Bodrumspor bin dokuz yüz otuz bir Taraftarlar Derneği Başkanı Tamer Yamansa, iyi günde ve kötü günde takımın yanında olacaklarını ifade ederek Fenerbahçe maçında başarılar diledi.
İyi günde kötü günde her zaman Bodrumspor'un peşinde ve arkasında olacağız.
The results are not important for us on bad day and good days. We are always follow the Bodrum Spor and behind the Bodrum Spor.
Bu zorlu maç için futbolcularımıza ve sizlere başarılar diliyoruz.
So for Fenerbahçe game, good luck
Ziyaret sonunda taraftarlarla futbolcular ve teknik heyet fotoğraf çektirdi.